Selamünaleyküm arkadaşlar. Hollanda'dan dünyaya yayılan bir Türk lezzetiyle karşınızdayım. Kapsalon Flemenkçe berber anlamına geliyor. Aksaray'dan Hollanda'ya giden ve burada lokanta açan Derviş Bengü adındaki beyefendi kapsalonu ilk kez 2003-2004 yıllarında komşusu berberin verdiği farklı bir sipariş üzerine hazırlıyor ve geliştiriyor ve son hali de ekranda gördüğünüz üzere oluyor. Ben nasıl uyguladım? Sizler de evlerinizde yapmak isterseniz nasıl bir yol izleyebilirsiniz göstereceğim. Bu donuk patates, jumbo patates aldım ve bu arkadaşı nerede pişireceğim? Fırında olur, air fryer olur. Sen bilirsin. Ben air fryer'da 180 derece 20 dakikada kızarttım. En üzerine koymak üzere salata olarak kıvırcık 5-6 yaprak ince uzun doğruyorum. Bir tane hıyarı gördüğün üzere doğruyorum. Çeri domates doğruyorum. Ve iki tane de küçük boy kırmızı soğanı halka halka kesiyorum. Görüntü olarak da salatada hoş oluyor bu şekilde doğramaklar. Bir tane havuç kullanıyorum. Onu da soyacakla kırpık kırpık yapıyorum. Sos olarak sadece cıvık yağ ve tuz kullanacağım. Başka bir şeye gerek görmüyorum. Karıştırıyorum. Şimdi gelelim kapsalonun hakikatli malzemesine. Nedir bu? Bir Türk'ten çıktığı için elbette döner. Döneri hazır aldım. 300 gram dana kıymadan yapılmış döner. Bu hakikaten güzel helal kesim. 150 lira para ödedim. Bir tatlı kaşığı tereyağıyla yapışmaz tavada orta ateşte ısıtıyorum bunu. İki porsiyon olarak ayırdım. Ortası o yüzden boş ve kapsalonun gereği üzerine peynir koymamız gerekiyor. Ben burger peyniri kullanmayı tercih ediyorum. Hollanda'da Gouda peyniri, ya adı bu galiba. Yani ısıyla beraber eriyebilen peynir demek bu. Üzerine kapak kapatıyorum ki peynir kolay eri. İşte muntazam. Hakikaten çok güzel kokuyor şu esnada. Patatesim de kızardı. Şimdi sunumda alüminyum folyolar vardır. 1000 gramlık paket kapları direkt onların içerisinde hazırlayıp sunuyorlar. Ama o kanserojen, sıcakla alüminyum temas ettiğinde yıllar sonrasında vücudumuzda problemler açığa çıkıyor. Söylemek isterim. Porselen tabak veya kağıt paket kaplarında sunmalarını öneririm bu işi yapanlara. Gördüğün üzere kat kat dizdim. Patates, döner, salata, mayonez ve ketçapla ve artık tadına bakmak vakti geldi. Bence bayağı iştah açıcı duruyor. Dünya da bu lezzeti zaten çok çok seviyor. Umarım sizler de evlerinizde dener ve memnun kalırsınız. Saygılar.